Arkadaşlar şimdi polis kaçma oynayacağız. En sevdiğim oyunun bir tanesi. Hadi bakalım başlayalım. Ben bunu proyum arkadaşlar, biliyor musunuz? Pro adamıyım. Pro, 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 pro. Baksanıza pro. Baksanıza pro, baksanıza pro. Pro oyuncu, pro oyuncu. Ben arkadaşlar bunda proyum. Pro, pro. Pro kimse bilmiyor. Proyum ben. Proyum, pro, proyum, proyum, pro. Proyum, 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 proyum. Proyum ben, proyum bu oyunda. Şöyle yandan kaç yandan. Oo. Şu hiç beklenmedik bir şey tabii. Para yanıma iş, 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 Arkadaşlar ben bunda proyum biliyor musun? Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada en sevdiğin oyunu hangisi sana size oyunumuzu oyunumu göstereyim ne, ne olduğunu. Ne olacağı buydu arkadaşlar. Ya! Neyse ben bir tane araba seçeceğim. Tıkladım. Hangi araba gelecek? Bakın arkadaşlar ne güzel bir araba. Oh my god. Arkadaşlar bu ne arabası? İnan dediğim bu yok yani ya. Oğlum bu ne? Oğlum ben polisim oğlum. Oğlum doğru böyle suçlar doğru. Aha. Oo, tam benlik ya. Hani böyle kaçışıyor. Oo, çok iyi araba. Arkadaşlar bu nasıl olabilir ya? Bakın arkadaşlar gösteriyorum, böyle oyunlarım var. En sevdiğim oyunlar bu arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyunumuzu oynayacağız. Bu heyecanlı olacak ama ya. Bu fazla heyecanlı arkadaşlar. Sonra iki tane daha kalıyor. Sonra da videoyu bırakıyoruz arkadaşlar.
Dur bu böyle oynayacaktı arkadaşlar. Of arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Biz bunu oynamaya yerine şunu oynayalım. Bakın şu, şu, şu var ya bak. Şöyle şu. <coughs> Bak bu oyun var ya. Bu en iyi oyunu arkadaşlar. Size gerçek diyorum. En iyi oyunu. Size gerçek diyorum. Arkadaşlar babam geldi. Sizi seviyorum arkadaşlar. Seni çok arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Sen, arkadaşlar eğer bu videoları bunları bu oyunu istiyorsanız tam iki bin like atmanız. Tam beş bin like, beş bin like. Ama arkadaşlar ben şimdi ben burada oyun oynuyorum. Bak tam buraya kadar gelebiliyorum ben. Bu da bu, bu arkadaş çok iyi. Para mı? Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi bu oyundan çıkarım artık. Başka Lego oyunu <coughs> açarım. Lego oyunu açarım. Açarım. Benim efsane bir arabam var. Düşünün bu imkansız bir arabası. Bakın. Geliyor. Geldi. Az kaldı. Bir kutu açayım. T N T. Ne alaka bu? Ne? Ne alaka? Ha arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben arkadaşlar fazla şey açtım. Oo tam bu buna mı? Tamam peki abicim. Yaparız. <coughs> Bak. Bunu yapmam lazım. Bu kadar yapmam için. Please bana like bir like. Ben en iyi çocukum. Çok güzel derslerimi yaparım. En iyi çocukum. Ben çok iyi ders yaparım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ama bunu elli bin like da yapacağız. Of, güzel bak ki Allah. Allah. Allah.
Arkadaşlar ben ne yapıyorum ya? İnanmıyorum. Kesin ben döneceğim, sonra onun içinden geçeceğim. Bak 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 bak. Ha, nereye gidiyorsun? Aha öldü o, öldü. Son anda öldü ama. Gerçekten son anda öldü ya. Ya ben hiç beklemek istemiyorum. Arkadaşlar benim bu oyunumu aldı. Şimdi yeni bir oyun. Tabii ki bu oyunu oynayacağız. Aynı o adamın oyunu. Bakın. O adamın oyununu oynayacağız şimdi biz hemen. Yine ki bu oyun en efsane oyunu. Bu en iyi oyunu şu an. Evet, bu son oyunumuz arkadaşlar. Bundan sonra bitecek. Sonra size yarış göstereceğim size. Şimdi bu da en iyi oyunu. En iyi oyun bu arkadaşlar şu an. En iyi oyunu bu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir tane bir yarış yapalım. Bir bakalım. Bakalım. Sonra bitireceğiz oyunu. Wow, aynı şeyler hep. Seyireceğim oğlum. Arkadaşlar ben burada pro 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 geçtim onu, pro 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 arkamda mısın? Sen hiç düşünmez. Ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.